Merhaba ProGamers takipçileri, ben Korkut. Neden uzun süredir video gelmiyor? Bunu bir açıklık getireyim yani. Kızanlarınız olacaktır neden video atmıyorsun diye. Bazı şeyleri düşünmem gerekliydi. Birincisi bazı şeyleri düşünmem gerekliydi. Hani okul mu, YouTube'a mı, okula mı ağırlık vereyim, YouTube'a mı ağırlık vereyim gibi bir düşünce geldi içime. Ben de bunu düşünmek için birkaç hafta YouTube'a, hatta kaç ay olmuş hemen bakalım. Ben o sırada üçüncüden başlayayım. Üçüncüsü bilgisayarım değişecek. Biraz da ondan kaynaklı video gelmiyor. Bilgisayardan kaynaklı yani. Bilgisayarda sıkıntı yok da şeyden dolayı hani çekemiyorum video. Hatta bakalım bir. Sürekli pardon bir dakika. Sürekli hani böyle çok baskı altında kalıyordum. Videoda falan annem çıkıyordu. Bunları engelleyebilmek için yani birkaç hafta boyunca video atmadım. Dediğim gibi 4 şey vardı. Bir dakika, en son videomuzu ne zaman atmışız? PvP montaj 3 bir hafta önce. Tabi siz bu videoyu belki 2 hafta olmuştur. Bilmiyorum tam ne zaman izleyeceğinizi de videoyu hemen yükleyiveririm. Bu yüzden bir de şu an bugün ayın cumartesi, bugün 15 Ekim. Biraz hasta gibiyim arkadaşlar. Onun için de biraz video çekemedim. Diyebiliriz. Saçım ne güzel olmuş la. Hiçbir şey yapmadan şöyle yaptım videoya girmeden önce. Neden öyle oldu ben de bilmiyorum. Güzel olmuş ha, öyle yapayım. İşte dediğim gibi PvP'mi falan geliştirdim. Hani sizlere çok kötü bir PvP ile çıkmak gerçekten beni çok üzültüyordu. Biraz daha geliştirebildiysem gerçekten çok mutlu olmuş olurum. Hatta şu anda Minecraft <laughs> oynuyorum sizlerle konuşurken bir yandan, çünkü Minecraft oynarken beynim daha iyi çalışıyor. Daha hızlı düşünebiliyorum aklıma geleceğin şeyleri. Çünkü sonra bir daha videoyu başlatmak istemiyorum. Dediğim gibi işte arkadaşlar, bu yüzden video gelmiyor. Hani bu düşüncelerimde tabii ki de okul çıktı. Yani mecburen okula daha fazla ağırlık vermeliyim ki hani daha iyi bir bilgi sahip bir insan olabilmem için. Şu anda Badline'dayım. PvP atıyorum. Adama tek attım ve GG oldu. 2.5 kalp aldım bu arada adamı. İşte başka şeylerle ilgileniyorum. Bunun sebebi yani şu an Minecraft oynuyorum. Bunun sebebi yani beynimin daha iyi çalışması. Hatta ilginiz dağılmasın yani klavyenin sesiyle, bilgisayarın klavyesiyle oynayın. Dediğim gibi işte bilgisayar falan değişecek.
Onun için biraz da ondan dolayı, ondan kaynaklı olsun video gelmedi. Tabii ki de okuluma daha fazla ağırlık vermem gerektiğini anladım. Ve okuluma ağırlık vereceğim. Hani gene her gün videolar gelecek mi? Gelmeye devam edecek. Her gün rahat edemedim orada. Her gün videolarımız gelmeye devam edecek mi? Hani belki her gün olmasa bile, yani gene her gün olmasa bile 2-3 haftada bir her gün video atmaya çalışacağım. Yani bu hatamı şu an telaffuz etmek için dün 1-2 saat boyunca videonun montajını yaptım. Hatta şimdi spoiler vermeyeyim, bu videoyu hemen yükleyeceğim için. İşte spoiler vermeyeyim falan işte öyle. Onun yüzden gene her gün video gelmeyebilir. Onu da oradan söyleyeyim ama yani haftada gene 5-6 video falan gelebilir. Bilmiyorum yani. Her gün atamayabilirim yani. Bu arada canlı yayınlar her zamanki gibi cumartesi günleri falan devam edecek. Şu mousepad'i bir düzeltemedim. Bu arada odam artık stüdyo oldu. Yani yatak falan kaldırmak istiyorum. Annemle bu konuyu konuşayım. Büyük ihtimalle yatak kalkacak. Çünkü ben artık misafir odasında da yatabilirim. Fark etmez benim için. Misafir odası daha geniş geliyor bana yani. Bu dolap bütün her yeri kapladığı için çok da büyük bir odam yok aslında. Odamı bir kalple aldım. Çok da büyük bir odam yok aslında yani. Ben öyle düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz onu da tam bilmiyorum ama çok biraz durgun gibiyim. Onun sebebi biraz başım ağrıyor. Hatta en son video bu arada sizler hakkında, kanal hakkında sizlere bir şey söylemem gerek. Şu videoyu hemen durdurayım. Bundan da telif yemeyelim. Dur lan. Ha, tamam durdu. Söylemeye devam edeyim. Kanalımıza neden yorum gelmiyor ve aktifliğimiz neden bu kadar düştü? Şöyle bir bakıyorum hatta şu anda, hatta bir dakika ekranımı açayım. Ekran kayıt şeyini açayım, dur bir dakika, şu Skype'ı da kapatayım. Kendimi çekmeyi kapatayım. Dur hatta dur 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 OBS açayım. Beni görmek istiyorsanız ya da görmeyin zaten, gerek yok. Ne yapacaksınız beni? OBS açıldı mı? Evet, OBS'imiz açıldı. Ben şurayı kapatıyorum. 2 dakika sonra görüşürüz. Ya da bir dakika ben kaydı başlatayım buradan. Heh, tamam arkadaşlar, şimdi biraz yankı yapın, aşağı inelim.
Daha fazla yükleyin diyelim. Bu arada kanalımızda 40 video var. 40 video. Gerçekten güzel bir şey. İlk tanıtım videosu atmışım. 175 görüntülenme. Zaten siz de görüyorsunuz 6 ay önce bunu tam yanını değiştireyim, mal gibi gözüküyorum. İkinci ve en çok izlenilen videomuz olarak hoverboard'a bindik. Bu da Alevli Oyuncu'dan kaynaklıdır. Hoverboard'a bindiğimiz video. Kanalımıza 2 kişi geldi. Falan filan falan filan. Böyle 80, 97, 100, 136 gibi böyle gezerken bir anda düştü. Şu Sky Giants videosundan sonra izlenmelerimiz bayağı bir düştü. Bakın 38'e düştü, 39'a çıktı. 35, 71, 31, 66. Sonra son attığım videoyu göstereyim. Nerede o son attığımız video? 35 görüntülenme. Bir düşüyor, bir artıyor arkadaşlar ve madem yani 49 kişi izliyorsa, 49 kişi yani bizi izliyorsa bu 10 kişi ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum. Hani gene izlemek zorunda değilsiniz. Hadi gene izlemek zorunda değilsiniz. Ona bir şey diyemem. O sizin kararınız olan şey. Ben karışamam arkadaşlar o işe. Ben karışamam arkadaşlar o işe. Siz isterseniz istediğiniz şeyi yaparsınız ama pardon, köpeğim viski havladı. Onu da gösteririm bir videoda belki sizlere köpeğimi. Yani bir de Alevli Oyuncu'nun izlenmelerine falan bakalım yani. Maskeli video atmış Fatih arkadaşımız. Ben bunu izledim. Gerçekten çok güzel video. Açıklama kısmında onların kanalının linkini ve şu videonun linkini bulabilirsiniz. Yani şu Mouse videosunun. Ama sonunda size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle tam yere videoyu bitirmek üzereyken tabii de benim PvP'm ondan daha kötü. Benim PvP'mi o geliştirdiği için gerçekten ona buradan çok teşekkür ediyorum. Benim PvP'mi geliştiren, PvP bana öğreten. Yani PvP zaten biliyordum da yani PvP oynayalım gel diyen tek kişi, ilk kişi hatta Fatih. Ona buradan gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Yani Berke de katkıda bulundu. Ama Fatih'in PvP'si benden daha iyi olduğu için burayı büyük ihtimal biplerim. Kaçıncı dakikası videonun? 3 şu an tamam, toplarım benim sonra. İşte gerçekten ona çok teşekkür ederim. Şu videoyu Mouse sadece bir bakın.
Bunun oku bizde neymiş? Hadi artık oku bitsin.
Şunu da bir kısayım da çok kötü sesi. Heh.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Şuraya bakın.
Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay. Bir dakika dur, bay bay.
Şuraya <laughs> bakın.
<laughs> Açıklamadan videosuna da gidebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir YouTube kanalı. Onların aktifliği bizim aktifliğimizle aynı ve onların bunun için gerçekten size ayrıca bir teşekkür ederim. Pardon, trendlere girdim. Bunun için gerçekten size çok teşekkür ederim. Böyle yani hatta şu anda gözünüzün önünde para kazanmayı kapatayım. Bir dakika. Hani şimdi çok kişi şey diyor olabilir. Abi şey sen para kazanmak için çekiyorsun falan diyor olabilirsiniz. Ya da kapatmayayım. Zaten ne kadar kazandığımı size bir göstereyim. Bir dakika. 2200 görüntülenme olmuşuz. Gerçekten size çok teşekkür ederim. Bu konuda da her konuda sizlere de gerçekten çok teşekkür ederim. Şöyle bir video yöneticisine girebilirsek. Şu anda kanalımızın analizleri ekrana geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu bir sil. Evet sil, bunlar yanlışlıkla oldu. Bakın zaten teliften dolayı şurada şey açamıyorum. Telif hakkıyla korunuyor bu içerik. Şu gülmeme challenge'a ne yorum gelmiş ya, onu bilmiyordum ben. Like bu arada demiş. Doğru, bunu hatırladım şimdi. İşte bakın çoğu videomda zaten para kazanma kapalı. 1, 2, 3, 10'da 18 görüntüleme var. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 videomda görüntülenme açık yani. Genellikle. Bu niye yayınlanmadı ki? Geç bunu, tamam. Şu anda bir bakalım, bir analizlere girelim. Kazandığım parayı göstereyim ve izlenmemizi göstereyim. Sonra videoyu bitireyim. Telif hakkı durumumuzu iyi topladık. Hatta şöyle bir F5'e basalım. Yenilesin sayfayı, yenilemedim. Neyse ben de direkt şuradan yenileyim. Gerçekten şöyle güzel bir şeyimiz var. Falan işte böyle. Şimdi şifre çıkacak diye korkuyorum. Para kazanmaya bir girelim. Ne kadar para kazandığımızı görün. Para kazana tıklayalım. Niye olmamış ya? Ve açmıştım bunu arkadaşlar. Neyse. Minecraft açık bu arada. Şöyle kendimi de göstereyim sizlere. Skinimi beğendiniz mi? Onları da yorumlara yazarsınız. Seninle uğraşamayacağım. Kanalımın analizlerini göstereyim. Öne içerik. Marka bilinci oluşturma. Gelişmiş analiz. Heh, bu pardon. Pardon, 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 pardon. İnternetimiz biraz yavaş. Babamlar aşağıda YouTube'dan şey izliyorlar. Yani müzik falan açıyorlar. Onun için bir de aşağıda film iniyor galiba. İzlenme süremiz gerçekten çok iyi. 974. Yani 57 abone için gerçekten çok güzel. Bu 16 Eylül'den başlayıp 13 Ekim'e kadar olan şey. Bu neyin kaçı? Evet, 15 Ekim neyse. Ortalama görüntülenme süremiz 1 dakika 51 saniye.
Ve artmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada 47 arttı gidiyor. Görüntülenmemiz zaten iyi. Tahmini gelirimiz zaten yok. 60 beğenme. 19 beğenmeme. Beğenmemelerimiz gerçekten arttı. Videoları beğenmememiz. Şöyle göstereyim yani. Hiç 0 beğenme, 0 beğenme. 1, 1, 1, 1, 1. 1 sularında giderken bir anda kaça çıktı? 4, 2, 4. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Lütfen videoları artışı göster diyelim. Hatta siz de biraz daha iyi görün. Gördüğünüz gibi yüzde kaç artmış yani. <clears throat> Beğenenlerin sayısına bakalım. Hani böyle bu en fazla bu videomuz beğenilmiş. O videomuzda hangisi onu da görebilseydik gerçekten çok güzel olurdu. Abonelerimize bakalım. Bir abonemiz artmış. Yok. Allah'ım. Abi bütün şarkılar çalacak şimdi, arka planı yok etmekle uğraşacağım. Neyse, 7 tane paylaşımı varmış. Yani 7 videolarımızda. Abonelerimiz düşmüş 2 tane. Evet ya, biz 58 59 abone miydik? Neydik? Olsun. Yani sizleri gerçekten seviyoruz. Suudi Arabistan'dan izleyenlerimiz var. Arjantin'den var. Martinik'ten var. Brezilya'dan yok. Erkek izleyicilerimiz daha fazla kadınlara göre. Gerçekten bizi izleyenlere, şu anda izleyenlere gerçekten çok sevinirim. İşte dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an şarkıyı söylememek için kendimi gerçekten çok zor tutuyorum. Karşılaştıralım. Videolarım değil. Bir dakika. Ama bu arada bindik videosuyla kendi şu en son attığım şeyimi görelim. Bir dakika. Ha, PvP montaj 3 arkadaşlar şurada. Karşılaştırıyoruz. Bakın yani. Aradaki farka bir bakın yani. Ve o zamanlar her gün video atmamaya yani atıyordum da düzenli olarak atmıyordum. Bunu da yani anlamışsınızdır zaten kanalımızın aktifliğinin ne kadar düştüğünü. Neyse o zaman arkadaşlar bir dakika kameramı açayım. Şunu kameramı açıp bitireyim videomuzu. Şuna gir. Bunları sizin videonuz karşınızda yapmak istemezdim ama gerçekten çok özür dilerim. Biraz hasta gibiyim. O yüzden ne yapacağımı da tam bilmiyorum. Şöyle şunu bir işte arkadaşlar biraz hasta gibiyim. O yüzden ne yapacağımı <laughs> bilmiyorum. Sürekli şu an bu edit beni gerçekten biraz zorlayacak. Başım çok ağrıyor. Yani şu an biraz daha iyiyim.
Neyse o zaman bu videonun da burada sonuna geldik. Lütfen ve lütfen yani gördüğünüz ne kadar aktifliğimizin düştüğünü, benim biraz da bu yüzden moralim bozuldu. Üzüldüm. Neyse olsa yani kötü yorum falan da gelmemeye başladı. Gerçekten bu yüzden gerçekten hepsinize çok teşekkür ederiz. Şu videoyu paylaşmayı, yorum atmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın ve yanımda kimse yok. O yüzden hiçbir şey yapamıyorum. Bye.